Flaman hükümeti ortaokullarda akıllı telefonları yasakladı. Belçika'nın Flaman hükümeti ortaokullarda akıllı telefon kullanımını yasaklama kararı aldı. Daha önce ilkokullarda uygulamaya konulan yasak artık ortaokullarda da geçerli olacak. Bu önlemin öğrencilerin konsantrasyonunu artırması, okul başarılarını yükseltmesi ve refahlarını iyileştirmesi hedefleniyor. Yeni düzenlemeye göre orta öğretimin birinci ve ikinci sınıflarında akıllı telefonlar hem derslerde hem de oyun alanlarında tamamen yasaklanacak. Üçüncü sınıflar için ise yasak sadece ders saatlerinde geçerli olacak. Akıllı saat gibi diğer akıllı cihazlar da aynı kurallara tabi tutulacak. Flaman Eğitim Bakanı Zuhal Demir, kararın önemine dikkat çekerek, "Bu yasak sağduyunun gereğidir. Öğrencilerin konsantrasyonunu, okul başarılarını ve refahlarını artıracak" dedi. Bazı durumlar için istisnalar tanınacak. Tıbbi sebeplerle akıllı cihaz kullanması gereken öğrenciler ya da bakıma muhtaç yakınlarıyla iletişim kurması gerekenler için özel düzenlemeler yapılacak. Ayrıca medya okuryazarlığı gibi derslerde eğitim amaçlı olarak akıllı cihazların kullanımı serbest bırakılabilecek. Kuralları ihlal eden öğrenciler için uygulanacak yaptırımlar ise okulların inisiyatifine bırakıldı. Yasağın resmi olarak Eylül 2025'te yürürlüğe girmesi planlanıyor. Ancak Flaman hükümeti okulları bu kararı şimdiden uygulamaya davet etti. Öte yandan Fransızca eğitim veren okullarda da gelecek eğitim öğretim yılından itibaren genel bir akıllı telefon yasağı getirilecek. Peki siz bu konuda ne düşünüyorsunuz? Yorumlara bekliyoruz.